Bugün size tarih kitaplarının arka sayfalarına sıkışmış ama dünyayı biz fark etmeden değiştirmiş insanlardan bahsedeceğim. Onlar ne başkan oldular, ne zafer çığlıklarıyla anıldılar ama bir tek fikirleri, bir tek hareketleri milyonların kaderini değiştirdi. Bu video bittiğinde bir daha hiçbir başarı hikayesine aynı gözle bakamayacaksın. İkinci Dünya Savaşı'nın ortasında Almanya'nın kırılamaz denilen Enigma şifre sistemiyle dünyayı dize getirdiği günlerde bir adam sessizce bir odada oturuyordu. Adı Alan Turing'di. Savaş meydanında hiç kurşun sıkmadı. Ama geliştirdiği makineyle Enigma şifresini çözerek savaşın kaderini değiştirdi. Tarihçiler Turing'in çalışmaları sayesinde savaşın en az iki yıl erken bittiğini söylüyor. Bu da milyonlarca insanın hayatı demek.
Fifteen.
Üstelik yaptığı sadece bu değildi.
Turing's abilities led him to.
Turing'in geliştirdiği sistem bugün kullandığımız bilgisayarların temeli oldu. Ama o hayatının sonunda toplum tarafından dışlandı, kimse onun yaptıklarını anlamadı. kırk bir yaşında bir elma yiyerek hayatına son verdi. Bugün bile bilgisayarın mucidi kim diye sorsan çoğu kişi Steve Jobs der ama Turing hala arka planda sessizce bekler. Genetik biliminin temelini oluşturan D N A'nın sarmal yapısını hepimiz biliyoruz. Peki bu yapıyı ilk ortaya koyan, fotoğrafı çeken kişinin adını biliyor muyuz? Adı Rosalind Franklin. bin dokuz yüz elli iki yılında X ışını kristalografisiyle D N A'nın sarmal yapısını gösteren o meşhur fotoğraf elli biri çekti. Ancak bu fotoğraf onun izni olmadan Watson ve Crick'e gösterildi ve tüm dünya D N A'nın yapısını onların keşfettiğini düşündü. bin dokuz yüz altmış ikide Nobel ödülünü onlar aldı, Franklin ise o sırada hayatını kaybetmişti. Bugün bile çoğu biyoloji ders kitabında adı geçmez. Ama o olmasaydı modern genetik bu kadar hızlı gelişemezdi. O sessizdi ama etkisi koca bir bilimi ayağa kaldırdı. Şimdi sizi dokuzuncu yüzyıl Bağdat'ına götürüyorum. Abbasi Halifeliği döneminde kurulan Beytül Hikme'de yüzlerce bilim insanı Antik Yunan metinlerini Arapçaya çeviriyordu. Bunların arasında adı pek anılmayan bir çevirmen vardı, Abdülhamid al-Katib. Öyle bir iş yaptı ki sadece çeviri yapmadı, metinleri yeniden düzenledi, yorumladı ve sonraki bilim insanlarına ilham verdi. Öklit'ten Hipokrat'a, Aristo'dan Ptolemy'e kadar onlarca metin onun eliyle İslam dünyasına, oradan da Avrupa'ya ulaştı. Ve bu aktarımlar sayesinde Rönesans doğdu, Batı biliminde uyanış başladı. Ama onun adı hiçbir zaman Avrupa'nın altın kitaplarında geçmedi. Çünkü o bir aracıydı. Ama o köprü olmasaydı o nehir hiç akmazdı.
Bugün sürdürülebilir enerji, iklim değişikliği dediğimizde akla gelen çözümlerden biri güneş enerjisi. Peki bu fikri ilk uygulayan kadın kimdi? Adı Mária Telkes. bin dokuz yüz kırklarda Massachusetts Teknoloji Enstitüsü'nde tamamen güneş enerjisiyle çalışan ilk evi inşa eden ekibin başındaydı. O dönem erkek egemen bilim dünyası onun başarılarını görmezden geldi. Ancak onun geliştirdiği sistemler bugün kullandığımız güneş panellerinin öncüsü oldu. Şimdilerde adını bilen az ama o, enerjinin geleceğini şekillendirdi. Şimdi düşünün, tarihi kitaplar hep zafer kazanan komutanları, liderleri, başkanları yazar ama her zaman perde arkasında sessizce çalışan birileri vardır. Bir bilim insanı, bir öğretmen, bir çevirmen, bir fikir adamı. Onlar sahnede alkışlanmazlar ama ışık onlardan gelir. Belki senin de çevrende böyle insanlar vardır. Belki de sen onlardan birisin. Önemli olan görünür olmak değil, etkili olmak. Gerçek kahramanlık bazen bir laboratuvar köşesinde, bazen bir kitapta, bazen sadece sustuğun ama düşündüğün anda saklıdır. Eğer bu videodaki hikayeler seni düşündürdüyse birilerini etiketle. Belki de o kişilerden biri geleceğin görünmeyen kahramanı olacak. Abone ol çünkü bu kanalda daha çok görünmeyeni görünür kılacağız. Unutma, sessizlik bazen tarihin en güçlü çığlığıdır. Görüşmek üzere.